Ceyda evet seçecek şimdi yine. Karıştır kızım.
Bu mu? Bu mu?
Evet, hangisi olsun Ceyda? Seç bakalım.
Yupa.
Lupa. Oo, çok güzel. Evet, şimdi cips seçiyoruz Ceyda'cığım. Azra arkada karıştırdı. Seç bakalım hangisi?
Evet.
Yeni seçti. Biberli, acılı. Hadi bakalım karıştır Azra. Evet Ceyda'cığım seç bakalım. Marshmallow mu, jelibon mu? Hangisi?
Jelibon.
Seç bakalım.
Marshmallow.
Marshmallow. <laughs> Şimdi Ceyda seçecek. Karıştır Azra. Karıştır. Hangisi olsun Ceyda?
Evet ama.
Seç bakalım.
Aa, bilmiyorum.
Evet, sarı paket.
Ama bu daha güzel.
Hadi bakalım. Evet, şimdi içeceğimizi seçiyoruz. Limonlu mu, elmalı mı Ceyda? Hangisi? Seç bakalım.
Limon.
Limonlu. Evet, şimdi içecek seçeceğiz. Elma havuç mu, vişne böğürtlen mi Ceyda? Seç bakalım içeceğini.
Hangisi?
Hangisi? Böyle göster.
Bu. Aa,
Kırmızı içecek. Hadi bakalım.